Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Tarık Durgun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağışıklığımızı güçlendirecek bir tarif ile karşınızdayım. Bu tarif ile bağışıklığımızı güçlendirerek vücudumuzu soğuk algınlığına, gribe ve koronaya karşı koruruz. Bu tarifi kullanarak bu hastalıklarla başa çıkabiliriz. Hemen sizi bekletmeden tarife geçelim. Malzemelerimizi önce tanıtalım. üç tane, iki üç tane çubuk tarçın, e, zencefil, taze zencefil, bir tane limon ve bal kullanacağız. Taze zencefil limonun yarısı olacak şekilde miktarını ayarlıyoruz. Bir cam kavanoza önce çubuk tarçınlarımızı atıyoruz. Bu şekilde. Sonra ince ince kestiğimiz, küçük parçalara ayırdığımız taze zencefilimizi üzerine koyuyoruz. Bu şekilde üzerine koyuyoruz. Sonra limonu üzerine koyuyoruz. Limonu üzerine koyduktan sonra balımızı ekleyeceğiz üzerine. Böyle iyice yer olsun diye biraz sıkıştıracağız. Bu şekilde. Evet, limonlarımızı da kullanıyoruz. Düştü bir tanesi. Onu tabii ki de içine koymayacağız. Evet, bu kadar yeterli. Ve üzerini tamamen dolduracak kadar süzme bal koyuyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, balımızı üzerine tamamen doldurduk. Ee, bu karışımımız hazır hale geldi. Peki bu karışımı kimler tüketebilir, kimler kullanabilir? Ee, yetişkinler günde iki üç bardak tüketebilir. Ee, iki yaşından büyük çocuklar ve gebeler doktor izniyle günde iki üç tatlı kaşığı tüketebilirler. bir yaşından küçük çocuklara kesinlikle vermiyoruz. Onun dışında rahatlıkla diğer insanlar tüketebilir. Tabi zencefile, e, tarçına, limona, bala bir alerjiniz yoksa bu şekilde tüketerek bağışıklığınızı güçlendirir, vücudunuzu hastalıklara karşı korursunuz. E, karışımımızın ağzını sıkıca kapatıyoruz ve buzdolabına, buzdolabında saklayacağız. Ee, kıvamı şurup kıvamına gelince tüketebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.